Nasıl buldunuz acaba?
Makyajla başlayayım isterseniz.
Buyurun.
Ben saçla başlayayım bence.
Evet. Ben makyajla bir başlayayım. Sonra sen saça geçersin.
İyi başla hadi. Tamam hadi.
Yani bu makyajı bile konuşmak gerçekten hani beni rahatsız ediyor ama programda olduğum için tabii ki e, anlatacağım. E, hayal gücü zaten yok.
Al.
Zaten bir makyaj sanatçısı değil.
Al al o olmaz o olmaz o al al.
Bu var. Şimdi iki taraf farklı olacaktı. Arkadaşlar biraz yeni Tuğba Hanım. E, sanat olarak hayal güçleri...
Ne kadar değişik tarzın var. Ona bakıyorum.
Teşekkür ederim. E, şimdi bakıyoruz. iki yüz farklı olacak. Bir sanat, bir hayal gücü ama hayal gücü diye bir şey yok. Size Cani'yi vereyim. Şurada anaokuluna gidin. altı yaş doğum günü partisindeki çocuklara bu simleri yapıştırmışlar bu. Seni kutluyorum ama maalesef seçimi yanlış. İki. İki taraf farklı olacaktı. Buraya bu taşları niye koydunuz? Çünkü bu işi bilmiyorsunuz. Çünkü hayal gücünüz yok. Çünkü korkuyorsunuz. İlk önce bir korkunuzu aşın ve buraya çıkardığınız modele güzel bir makyaj yapın ve seyircilerimiz baksın ve off desinler. Bir komedi filmi gibi olmuş. Bu kadar.
Bu kadar da değil ya.
Ben tamamlayacağım şimdi. Saça ben geçeyim mi?
Evet peki.
Ee, bir dakika cevap veriyorum sana. Ee, bir daha, bir daha sakın bana makyaj sanatçısı değilsin deme.
Ben cevap istemiyorum ama. Evet, bu makyajla değilsin.
Çünkü eğer ben makyaj sanatçısı olmasaydım diplomam da buraya gelmemezdim Can.
Diplomayla bir şey olunmuyor maalesef. Yaptığın iş.
Yaptığı makyajı beğenmeyebilirsin ama makyaj sanatçısı değilsin diyemezsin. Çünkü buraya makyaj sanatçısı, sanatçısı olarak yarışmaya geldin.
Özür dilerim. Okey. Good.
Peki beğenmemiş olabilirsin. O tabii ki saygı du- duyulacak bir şey. Herkes beğenmek zorunda değil herkesin yaptığı makyajı.
İyi makyajlar görmek istiyorum. Sadece bu.
Peki sizin makyajınızı da birazdan göreceğiz. Evet, ne diyorsun saç için?
Saçın olmamış diyorum. Neden? Şimdi biz ne dedik? İki makyaj, iki ayrı saç dedik. İki ayrı saç o tam ortadan ayırarak yapacaktık. Saçı da tam ortadan ayırarak yapacaktık. Tamam, ortadan alıp yapmışız.
Maşan nerede senin maşan?
Bir dakika ya. Şimdi şu saçı bir kere birbirine bağlamış.
Hangisi?
Şu tüy köprü yapmışsın, saç bağlamış.
Göremiyorum ben ya. Ne alakası var? Allah aşkına ya.
Bak dokunuyor, dokunmuyor mu Özge Hanım bu saç buna?
Düzgün yorum yap ya. Ya düşmüştür o,
Ya, dokunuyor tabii de yani.
Hani işte o saçı, o detay saçı birleştirmiş.
dibine bastırdığı zaman ne alakası var?